Görünüşe göre fırtına gelmek üzere kardeşim.
Merak etme Nakul. Eve zamanında varacağız.
Annem bizi merak etmiştir.
Evet, ona sürpriz yapacağız.
Evet. Büyük bir sürpriz. Bu sürpriz annemizin yüzünü güldürecek.
Gelmekte olan bu yıkıcı fırtınada elimdeki bu taş bile tüy gibi uçacaktır Karn.
Anne, baksana. Törende sadaka yerine ne aldık? Bak anne.
Yeni bir şey değil. Altın para mı aldınız?
Anne, hemen dön ve buraya bir bak. Gördüğünde şok olacaksın.
Geliyorum oğlum.
Biraz acele et anneciğim.
Neden acele ediyorsun oğlum? Ne aldıysanız her zamanki gibi aranızda eşit olarak pay edin oğlum.
Sen ne söylediğinin farkında mısın anne?
Oğlum, inan bana. Yanlışlıkla söyledim.
Size her zaman bunu tavsiye ediyordum oğlum. Sen merak etme. Benim sözlerimin hiçbir anlamı yok oğlum. Dediğim şeyi unutun. Benim aklım başka yerdeydi.
Her eylemin bir sonucu vardır. Öyle değil mi anne? Aynı şekilde söylenen her sözün de bir mükafatı vardır. Hele ki bu bir annenin sözleri ise. Ve bazı sözler bazen lütuf, bazen de bir lanettir. Annenin söylediği söz onun emridir. Asla unutulmamalı ve tutulmalı. Ve bu söz asla geri alınamaz.
Ama kardeşim, annemin söylediği bu sözü unutman gerekiyor. Annem bilmeden söyledi. Hem bu nasıl mümkün olabilir ki?
Bu olamaz. Burada bulunan bu beş cesur adamın annelerinin bu sözlerini ciddiye aldığına bir türlü inanamıyorum. Eğer bu iş bir şakaysa hiç komik değil. Çünkü şu an hiç kimsenin güldüğünü görmüyorum. Sizlerin beni bir şekilde teselli edeceğini düşünmüştüm. Ve sizler, sevgili anneniz size ne derse desin, sakın ona kızmayın. Biraz önce duyduklarım yanlış mıydı ha? Beş kardeşin bu işi nasıl çözeceğini arasında tartışıyordunuz. Bir kadının saygısı ve yaşamı siz erkekler için hiç mi önemli değil söyler misiniz? Neden hiç kimse bununla ilgilenmiyor ha? Sizler bir kadını nasıl sadaka gibi görebilirsiniz?
Kızım, ben söylediklerim için çok özür dilerim.
Hayır anne. Sen bu söylediklerini yanlışlıkla söyledin. Ama bunların hepsi senin biraz önce söylediğin sözü ciddiye aldılar. Peki benim suçum ne söyler misin? Biraz önce senin bu beş oğlun kendi aralarında bunu konuştular. <laughs> Damat seçme törenini sen kazandın değil mi Arjun? Yayın ipini zor olsa da bağladın. Sen imkansız olan hedefi vurdun. Çok iyi bir okçu olduğunu orada kanıtladın. Ama sen tüm sorumluluklarını unutuyorsun Arjun. Orada Aryavrat'ın tüm güçlü ve becerikli savaşçılarını yenen cesur adam. Annesinin söylediği bu sözü unutamıyor mu? Pandu'nun ilk oğlu da dürüst bir kral olarak kabul edildi. Söylesene, buna da mı annen karar verdi? Sence de bu haksızlık olmuyor mu ha? Ama bir kadının onurunu korumayı hiç düşünmedin. Susma, bana cevap ver. Evli bir kadın olarak düğünümden sonra ilk defa ailenin evine geldim. Ama yeni ailemin beni böyle karşılayacağını hiç düşünmemiştim. İnanın bana büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Ama sizler beni aranızda basit bir ganimet malı olarak tartışıp durdunuz. Evet, sizler annenize benimle sürpriz yapmak istediniz. Hepiniz benimle ve onurumla dalga geçtiniz. Ben kaderimin böyle olacağını hiç düşünmemiştim. Demek ki bir kadın sizin için zaferin simgesi. Evet, bugün sen savaşarak beni kazandın Arjun. Şimdi de biri bunu kendine istiyor. Ve diğerleri de, diğerleri de ona kardeşim dur ne yapıyorsun demiyor. Çok kudretli ve güçlü, çabuk sinirlenen Bhim, tüm ağacı kökünden sökerek beni adamlarından koruyan. Sen orada tüm gücünle savaştın. Şimdi Drupadi'ye onurunu koruyacağına dair güvence veremeyecek misin? Şu an kaderime boyun eğip bunu asla kabul etmeyeceğim. Söylesene Arjun, Drupadi'nin sonu böyle mi olacaktı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.